Herkese merhaba arkadaşlar. 3 Ağustos Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 6 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Birinci koşuyla beraber saat 7'de de Kocaeli'nin altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak. Gündüzünde ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise Kocaeli koşacak. Kocaeli'nin arkadaşlar altılısı birinci koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak. Şartlı bir koşu var. Dişiler arası olacak. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşuda ilk defa start alacak 11 tane tayın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. Tabi burada özellikle bir numaralı Arya Kış biraz daha dikkat çekiyor. Önemli bir pedigriye sahip olan Safkan Nevzat Avcı idaresinde çok şanslı gözüküyor. Safkan'da bir kalite var. Önemli bir pedigriye sahip ki galoplarında da oldukça iyi işlerle geldiği bir koşuda etkin bir yarış yaparak bu gruba hakimiyet sağlayabilir ama ben yine tay koşusu diyerekten yanına arkadaşlar 3 numaralı Copacabana yine Mustafa Çiçek idaresinde, 4 numaralı Dulat'ı da yine Alaaddin Küründik idaresinde bulundurmaya çalışacağım safkanlar olacak. 1 numaralı Arya Kuş özellikle ön planda, rakibhanesinde ise 3 ve 4 numaralı safkanlardan arkadaşlar enteresan güzel koşular gelebilir. Hatta varsa yine tay koşusunda tuttuğunuz safkanlar muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu koşacak. 3 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu içinde ben yine özellikle 1 numaralı Polat Rüzgarı'ndan iyi bir koşu bekliyorum. Safkan özellikle çok arka arkaya seri birinciliklerle gelmişti ki son startında çok sert ve önemli rakipleri yanında beklentim biraz daha altında kaldığı bir beşincilik elde etti. Ben o yarışını çok ölçü almıyorum. Bugün için daha da müsaitleyen bir grupta daha etkin bir koşu yapmasını ve en azından bu tarz bir grupta hakimiyet sağlamasını bekliyorum. Özellikle 1 numaralı Polat Rüzgarı'ndan iyi bir koşu gelecektir. Bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Rakibhanesinde ise Ekürülerden 4 numaralı Sarnıçkaya en az kendisi kadar şanslı gördüğüm Ekürüsü Kılıç Fora ile beraber etkin olacaklardır ki Ekürüler yine etkin yarışlarına devam ediyorlar. Tatminkar koşular koşuyorlar. 4 numaralı Sarnıçkaya'yı biraz daha ayırmak lazım. Mustafa Çiçek idaresinde ben yine iyi bir koşu bekliyorum. Özellikle günün ikinci ayağında 1 numaralı Safkan ve 4 numaralı Safkan'ı yani Ekürüleri biraz daha ön planda değerlendirsem de yeri olanlar için enteresan bir Safkan olduğunu düşündüğüm 5 numaralı Şef Josef'ten ters bir koşu veya 6 numaralı Akdeniz'den enteresan bir koşu gelebilir. Bu Safkanlardan da çok enteresan koşular geliyor. Bu tarz bir grupta yeri olanlar için değerlendirilebilir. Özellikle 1 ve 4, rakibhanesinde ise 5 ve 6 numaralı safkanlardan iyi bir koşu beklenebilir arkadaşlar günün bu ayağında.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 21 bir koşu koşacak ki 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe kum koşusunda izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle yine benim beklentimin olduğu safkanlardan biri olan 1 numaralı Akaç. Akaç her ne kadar ağır kilo olsa da son startını çok güzel gösterişli kazandı ve bugün için bu tarz bir grupta da yine söz sahibi olabilir. Safkan etkin bir safkan, dediğim gibi kiloya, ağır kiloya da alışkın. Üzerindeki apranti ile beraber iyi bir koşu çıkaracaktır. 2 numara Deniz Köpüğü yine iyi bir safkan. Halil Kaplan idaresinde bence böyle bir grupta ihmal edilmemeli. Son yarışta hep yakın ara iyi koşuyor. Her an bir patlama yarışı gelebilir o yarışta. Bu yarış olabilir arkadaşlar. Yine 6 numaralı Babacan'dır İbrahim Halil Ketme idaresinde bomboş kilosuyla dikkat çeken bir diğer safkan. Ben sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum günün bu ayağında. Açıkçası günün en zor koşusu arkadaşlar günün 3. ayağı olacak ki özellikle 1, 2 ve 6 numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirsek de ben yine 3 numaralı Yol Kıran, 4 numaralı İstan gibi safkanlardan da iyi koşular gelebileceğini, yani katılan 8 safkanın da şanslı olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri olacak. Özellikle az atla geçmek isteyen arkadaşlarımız için 1, 2 ve 6 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirileceği bir ayak olarak gözükebilir. Günün 4. ayağı ise arkadaşlar kısa vade 8 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizleri 1800 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Tabi burada 3 numaralı No Regret çok beklentinin olduğu ki çok kaliteli de bir safkan zaten. Çok gösterişli yarışlarla özellikle İzmir bölgesinde çok iyi yarışlarını izledik. Daha sonrasında Ankara ilk startında yaşadığı talihsiz sonrası çok da safkan açıkçası kendini bulamadı. O yarıştan sonra biraz sendeledi denebilir. Biraz daha safkan yarışlarını bir şekilde o yarıştan sonra hiç kazanamadı daha şu ana kadar. İyi koşuyor. Kaliteli bir safkan. Ben kendini bulacağını düşünüyorum. Mustafa Çiçek idaresinde bence burada değerlendirilmeli. İyi bir koşu çıkaracaktır. Bu öyle müsait bir grupta sevdiği ters pistte de koşma avantajıyla beraber ben iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Özellikle 3 numaralı No Regret'ın ben çıkış yarışı olmasını beklediğim sayaklardan biri olacak Mustafa Çiçek idaresinde. Bunun sonrasında ise arkadaşlar çok yüksek yani çıkışta olan çok önemli safkanlar var. 4 numaralı Seabreeze gibi oldukça formda olduğunu düşünüyorum. Her yarış iyi olan bir safkan. Uzun süredir de kazanamadı. O yarış bu yarış olabilir. 5 numaralı LeBron kendini buldu. Çok arka arkaya işler yapıyor. İyi gruplarda iyi safkanları geçiyor. 6 numaralı Oğlum Doruk yine son startını çok çok kolay kazandı. Her ne kadar Adana'da koşmuş olsa da safkanın ben burada da iyi koşacağını düşünüyorum. Mertcan Çelik idaresinde ihmal edilmemeli. Ters pistten etkilenmesi iyi koşu çıkaracaktır gibi gözüküyor. Arkadaşlar günün 4. ayağı yine özellikle 3 numaralı No Regret'tan iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise 4 numaralı Seabreeze, 5 numaralı LeBron, 6 numaralı Oğlum Doruk gibi safkanlardan ben sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası yine dengeli bir koşu. İlk 6 safkanın da şansının olduğu bir koşu olarak gözükse de ben dediğim gibi safkanlardan birkaç tanesini biraz daha ön planda görüyorum. Arkadaşlar günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu koşacak 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için son startında Çok güçlü bir rakibini çok kolay geçen 2 numaralı Yavuz'um. Yavuz'um iyi güzel bir Winner temsilcisi arkadaşlar. Bilindiği gibi son startın çok güçlü rakipleri arasındaki Norreckless'ın da koştuğu bir koşuda sonlarda inanılmaz etkin bir performansla geldi. Çok güzel bir spritle geldi ve çok çok kolay kazandığı bir yarışını izledik ki 2 numaralı Yavuz'un gerçekten o yarışı aslında uzun süredir de beklenti içinde olan ilgilerine de iyi bir yarış olarak gözüktü. Safkan ilk defa bu pistte koşacak. O yüzden ben de biraz tereddüt oluşturduğu için yanına at yazmayı doğru gördüm ama son yarışını gösterdiği performansı buraya yansıtması durumunda Yavuz'un bu grubu geçmesi de normal sonuç olacaktır. Ben pistte ve özellikle mesafede uyumuyla bilindiğimiz 4 numaralı Son of Bosphorus'un yine Tolga Yıldız idaresinde değerlendirilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani günün bu ayağında arkadaşlar 4 ve 2 numaralı safkanları biraz daha gruptan ayırıyorum. Bu iki safkanın kuponlarda muhakkak şans verilmesinin gerek olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 3 ve yukarı İngilizleri 1800 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek. 16 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Ben bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu da 6 numaralı Dark Pearl. Bir Smart Robin temsilcisi olan Safkan bilindiği gibi yarış hayatına çok güzel de başladı. Etkin işlerle yaptığı yarışlar vardı. Safkan'ın çok da iyi işler yapıyordu. Özellikle yılın sonlarına doğru İzmir pistinde çok iyi yarışlarını izledik. Daha sonrasında Safkan bir 2-3 aylık ara verdi. Ara dönüşü ilgili yeni ilgileriyle beraber start alan Safkan'ın özellikle son yarışını ben çok beğendim. Selim İpek idaresinde start alan Safkan son yarışında sonlarda çok etkin geldi. Belki biraz daha mesafe olsaydı yarıştan birincilik de çıkartabilirdi ki çok keskin ve iyi bir sprintte gelen Safkan'ın ben yine uyumlu olduğunu düşündüğüm birincisi Selim idaresinde koşacağı bu koşuda bu kadar müsait bir grubu iki start çekme avantajıyla beraber her şey lehine gözüken koşuda kazanmasını bekliyorum. Yani günün son ayağında 6 numaralı 4 Par'ın arkadaşlar dediğim gibi Selim İpek idaresinde kazanacağı bir koşuyu izleriz gibi gözüküyor. Ben risk edilebilir konumda görüyorum arkadaşlar günün son ayağında 6 numaralı Safkan'ı. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.